Vallahi bana bana dönersen ciddi yani beni, beni seçer beni seçersen beraber çalışırsak elimde acayip bir ünlülerin olduğu WhatsApp grupları var. Yani e, gerçekten de bak mesela Acun'la Acun'la bir grup var.
Ay beyaz, beyaz.
Gerçi ben o gruba çok zor girdim. Biraz önce almadılar da grubun adı, WhatsApp grubun adı Benim Güzel Uçağım. Ee, hep böyle uçağı olanlar falan var. Yani hep bu WhatsApp gruplarının içine sokarım. Gezeriz, eğleniriz. Şaka bir tarafa e, benimle, beni seçmezsen ben başına geleceklerden sorumlu değilim bundan sonra. Açık söylüyorum. İlk ben döndüm.
Doğru.
Ne yaptığını da anladım. Neden yaptığını da anladım. Heyecanını da anladım. Göz
Ne yap?
Aslında
göze de geldik.
Ne yaptı Acun?
şöyle, e,
Şey, Beyaz.
Göz göze geldik. Abi elektrik oldu yani. Elektrik derken yani hani şey anlamında değil de.
Beyaz.
Ya en azından bende oldu diyeyim falan yani. <laughs> Hayır hayır. O şeyi.
aslında şöyle, e, ben normalde de e, haftanın üç dört günü sahne alıyorum. E, ve fantezi rock ağırlıklı çalışıyorum.
Süper.
Yani daha bir sürü bu tarz coverlarımız tabii ki var. E, elimden geldiğince bu şarkıyı böyle duymuştum. Önce bir bayan bir arkadaşımdan duymuştum internet üzerinde. E, Cengiz hocam daha iyi bilir tabii. Davul atakları böyle hani rock soundlarını anımsattı bana ve bu şarkıyı böyle yapmak istedim.
Cengiz için bir alkış rica ediyoruz.
Bravo Cengiz.
Evet.
Bravo. Adam. İşte bu ya.
Bilmediğiniz bir şey var. Onu bilin.
Aa.
Belçika'ya götürüyor evet. Fakat bırakıyor orada.
Aa yok canım.
Bakın Belçika'nın Bruges şehri arkadaşın eski yarışmacıları dolu dolu.
E geri geliyor. Hayır. Hayır.
Hiçbirisi dönemedi.
Hayır.
Parasızlıktan kırılıyorlar şimdi orada.
Aman aman na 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 na.
Hepsinin dönüş bileti bende. Hepsinin bende. Evet buyurun.
Vallahi duymuyorum. Ne alakası var? Sen tatil için gideceksin. Bu benden sana bir jest.
Ama böyle paralı vaatlere geldik mi? Benim gerçekten kazandıklarımız bu vaatlere gidiyor Acun Bey.
Ama
Bu, bu nasıl bir iştir? Çok yükseldi.
Beyaz Bey, siz ne diyorsunuz bu durumda?
Eğer beni seçmezsen açık söylüyorum kendime zarar veririm. Emin ol zarar veririm kendime. Çok aklınıza gelmeyecek şeyler yaparım kendime.
Peki.
Gerçekten de. Ve yarışmadan ayrılırım. Her şeyden önce onu söyleyeyim.
aa beyaz sensiz olmaz.
Aa yo! Belçika varsa bu var.
Ya, ya, ya.
Belçika varsa bu var.
O kolay değil.
Ben yo. Şimdi sıkıysa seçmeyin beni. Bir de fırça atıyor. Beni seçersen hiç yani uzatmayacağım lafı. Gerçekten beni seçersen Instagram'da seni eklerim.
Ama önemli, önemli. Sıfır takip çünkü.
Bir dakika. Evet. Bu çok büyük bir vaat çünkü bu arada Beyaz Instagram'da kimseyi takip etmiyor.
Evet.
Büyük bir vaat.
Evet, sıfır takip önemli.
Bak bir buçuk milyon takipçim var. Daha kimseyi takip etmiyorum. Kimse kırılmasın diye.
De.
Gerçekten takip ederim. Her fotoğrafının altında da en az iki yorum yaparım. Bunlar senin yaş grubun için önemli şeyler. Müzik falan bir gün tamam, bunlar da önemli yani. Bunları kabul etmek lazım.
Öyle ama ben pek önemsemiyorum öyle şeyleri.
Oo.
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
Okey. Tamam, keş veriyorum.
Beni, beni...
Beyaz.
Beni seçersen Acun Ilıcalı'yı araya koyup torpil yapıp seni birinci yaptırabilirim. Yani patronu tanıyoruz. Aramız iyi. Anlatabiliyor muyum?
Evet. Bu kadar.
Daha da büyük bir vaat yok herhalde yani.
Evet.
Hırsını alama. Devam et.
Dinliyoruz.
Ee, beni bak, söyleyeyim ben sana. Beni seçmezsen kafayı takarım sana. Gerçekten takarım. Bak Murat'ı seçersen biz jüriler yarın öbür gün bak Murat'a söylerim. Ele onu derim. Kafayı takarım çünkü sana. Ve seni elettiririm söyleyeyim. Bak biz, biz ünlüyüz. Yarın öbür gün dostluğumuz devam edersen arada kaynar gidersin.
Vay, güzel.
Anladın mı? Jüri jüriyi harcamaz. Bunu yazın bir kere. Kenara. Kenara.
Murat Bey, bir gözüm korkmadı değil açıkçası yani.
Kenara.
Bir gözüm
Hep Beyaz Şov yaptım biliyorsun. Beyaz Şov'da tek başımaydım. Burada dört kişinin arasındayım. Görüyor musun? Ben jüri üyeliğine gelebilmek için, e, bu teklifi kabul etmek için sadece maddi bir konu mu konuştuk zannediyorsun Acun'la? Benim bu sene şampiyon olacağımın zaten garantisini verdi. Yani, yani,
Olmaz. Olmaz. Şike var. Şike var.
hayır şike yok.
Hayır.
Şike yok. Ben niye ben niye
Hayır.
Protesto.
programımı bırakıp geleyim Acun Bey dedi ki?
Bir, bir dakika, burada burada her şey serbest dedi ama bu kadar da
Bu kadar
Tarafa soralım ya.
değil abi.
da değil
Hayır.
Acun'a soralım
Seda.
Sen diyorsun ki birinciliğim
bunu.
Serbest dedi.
garanti dersen o, o zaman ben artık senden ayrılıyorum.
Hayır.
Ferdi çalışıyorum.
Oba işte bu ya.
Vakti geldi Seda, vakti
Bana bunlarla
Ferdi
geldi.
gelse daha.
çalışıyorum.
Canım benim.
Gitti de gitti.
Evet. Çünkü yok yok gitme.
Değil mi?
Beyaz sen ne vereceksin, evet.
Ben çeyizi düzerim. Onda hiç sıkıntı yok. Yani, ee, Hadisenin çıktığı konser salonunu kapatırım sana.
Oho!
Gerçekten kapatırım ve sadece sahnede de Hadise olur, beraber izleriz.
Çok istiyorum. Elisa çok istiyorum.
Oo!
Şu an etkilendim biliyor musun?
Yani
Vallahi. Sen,
Ben bir şey söyleyeyim sana.
benim de birçok konserim oluyor.
sen, <laughs>
Her konserime
Şu anda bana da bir
sen,
çıkıyordunuz.
şeyler
Hiç problem değil yani.
Her konser.
Tabii canım.
Sen, bir şey mi?
Hayır.
Sen inanılmazsın vallahi bak.
Her. Her. Tabii tabii.
Doğru yerde.
O iş ben...
İstediğin her şeyi, hatta bütün hepsinin üzerine bir vaatte daha bulunuyorum.
Aa.
Aa.
Beyaz, rica etsek teklifini söyler misin?
Tabii ki söylerim. Unuttum gerçi şu an. Vallahi şunu teklif ediyorum sana.
Çok eğlendirirsin, sohbet edersiniz, muhabbet.
Ha, istediğin kadar bütün konserleri gezebilirsin, konserlere gidebilirsin. Tabii ki sahneye çıkman onlarla çok senin için önemli işler. Ben de öyle ama o kafa hareketleriyle bana cevap verirsen üzülürüm yani. Böyle yapıyor. E öyle tabii, öyle. Onlarla çıkmam önemli şimdi. Bir sana bak, bir onlara bak yani. Ben, ben teşekkür ederim.
Yani aynen, aynen öyle anlamında estağfurullah değil. Estağfurullah.
Yeniyiz, güçlüyüz, Ankara güçlüyüz diyorum <laughs> konuyu. Yeniyiz, hırslıyız ve gerçekten harika şeyler yaparız. Cidden. Büyük vakit ayırırız yani.
Peki, artık kararını sormam lazım.